Arkadaşlar bugün toprak saçta mangal yapacağız. Kanat aldık. Ramazan'ı bekliyoruz. Saat beş buçuk, yedi buçukta okunuyor ezan. Odun bol. Biraz erken başlayacağız. Olur olmaz.
Çünkü zor yanacak.
Ha?
O soğukta zor yanacak.
Ya yanar oğlum, hemen yanar da. Hazırlayalım da birazdan şey yapalım. Ne yapacağız bebe?
Ateş yakacağız, sonra mangal yapacağız.
Ateş yakalım. Mangalı toprak saçta yapacağız arkadaşlar. Geçen yıl almıştık. Daha denemedik. Üstünde nasıl olur bakalım. Callası mallası güzel olur ama şey kanatı denemedik. Birazdan açarız arkadaşlar. Arkadaşlar mangalı yaktık. Dumanlamasının sebebi yeşil asma şeyler, dalları olan da doldurduyduk. Kör duman oldu orada. Arkadaşlar saat yediye geliyor. yedi buçukta
Sol ya kadar.
toprak saçta, toprak mangalda kanatlarımızı yapmaya başladık. Kanat diye aldık ama adam bize kök kanat, yarı kanat karıştırmış. Kakalama yapmış arkadaşlar. Yani isim vermeyelim nerede kaldık diye. Kiloya yakın var. Burada oğlan var. Burada da Osman Emir Koç. Kanal sahibi burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kızarınca göstereceğiz. Döndür bebeğim onları bakalım. Yeter. Şey Osman Emir. O zaman o, o arkadakileri yavaş yavaş tek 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 döndürmeye başlıyor. Tamam. Döndür. Döndür, döndür, döndür. Hah. Hayır.
Daha olmamış ki.
Olmuş olmuş. Döndür daha. Bir iki sefer döndüreceğiz. Hadi. Döndür.
Kapatıyor galiba.
Tamam. Bak. Bir iki döndür döndür ondan. Döndür. Arkadakini de döndür. Unutma yani ne döndürdüklerini. Evet arkadaşlar.
Alınmıyor, yapışıyor.
Daha yapışık daha şey yap. Yağ olmadı ya. Yağ olmaya başlayınca kaldır artık. Evet arkadaşlar böyle. Birazdan gene olunca açarız, gösteririz. Burada kızaranlar harika görüntüler var arkadaşlar. Toprak saçı ilk deniyoruz arkadaşlar. Önce yani kanat olarak ilk deniyoruz mangal şeyinde. Önce yaptık. Beğenmiştik. Kütahya'dan aldık arkadaşlar. Çok marifetli bir şey. Tavuk sotedir, mantardır. Biz geçen mantar yaptıydık. Harikaydı arkadaşlar. Birazdan görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oldu, topluyoruz. Dışarıda yaklaştı.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.